Bu videolar size yeni korkular kazandıracak. Öncesinde kanala abone olmayı unutmayın. Bu arada uzun zamandır üstüne düşündüğüm kanalı da açtım. Roblox dışında büyük yapımları oynayacağım kanal. Onu da şuraya bırakıyorum. Abone olmayı unutmayın. Videolar geliyor. Yatağın yanından ayağını sallandırmak. Aynen şöyle hissettirmiyor abi bak, böyle bir korku oluyor insanda ya. Yani şimdi olmuyor bende ama çocukken çok kötü oluyordum böyle. Ayağımı çıkaramıyordum orada. Çünkü bir şey böyle gelip kapacak gibi geliyordu. Yeni korku açıldı. Bu ne ya, böyle camlı camlı tuvaletler. <laughs> Hiç güzel değil. Umarım dünyanın hiçbir yerinde olmaz, sadece sizdedir. Hayat gözlerinin önünden bir şerit gibi geçmiş. Ha, şu zipline'da bir şey atıyor orada bakın. Bir şey oturuyor mu yerine, ne oluyor? Ablanın bir anda bak nasıl tedirgin oldu, ben öleceğim diye. Yalnız bir şey diyeceğim, zipline bana saçma geliyor ya. Niye gidiyorum abi ben oradan oraya yani, hep tehlikeli, hep böyle garip videolar var, düşüyor millet, havada kalıyor falan. E güzel değil demek ki bu iş ya. Yeni korku açıldı şu an. Hmm. Abla şöyle bir jimnastik falan filan. E bir yeri mi kırılacak ya? <laughs> Evet ya, bak şimdi yeni korku yüklendi. Böyle hareketler yaparken diye kaçırabilirsiniz. Bizim tekvando salonunda da vardı ya çocukken. Bir tane çocuk vardı, adını hatırlamıyorum böyle. Tekmeyi havaya kaldırdı, zort diye bir ses çıktı orada. <laughs> Sonra bir daha gelmedi. Uçurumun kenarında böyle dağda dik bir yerde böyle çadır kurup uyuyabilir misiniz? Abi asılı bir şekilde uyuyacaksın. Abi bunu nasıl yapıyor olabilirsiniz ya? Ya oradan ben uyurken böyle hmm diye yan tarafa dönmeyi düşünürsem ve oradan aşağı düşersem. Ya da sabah kalktım, uçurumun kenarında olduğumu unuttum. Oradan açtım çadırı, aşağı düştüm, ne olacak? Dünyanın bir yerlerinde, nerede olduğunu bilmiyorum, böyle bir yer var. Abi dünya yarılmış. Bayağı ortadan ikiye ayrılıyoruz yani yavaş yavaş. Oo, buradan bakmayı bir isterdim ama ya, ama korkardım da, acaba ne var aşağıda? Bu ne ya? Abi sokakta yemek yapıyorsunuz da. Ne bu, Hindistan yemek lezzetleri mi, sokak lezzetleri mi? <laughs> Neli yemek bu böyle? Sinekli mi, arılı mı? Çok kötü ya. Yalnız o dışarıdan yediğimiz şeyler işte nasıl hazırlandığını bilmediğimiz şeyler de böyle hazırlanıyor olabilir. Su aygırlarının çok hızlı koşabildiğini biliyor musunuz? Abi şu hayvan üç ton. Bak üç tonluk hayvan az daha motora yetişecek de motoru ısıracaktı ya. Gerçekten sıkıntılı yani. üç tonluk bir şeyin bu kadar hızlı gidebiliyor olması beni sıkıntıya sokuyor. Tuvaleti temizlemek. <laughs> e, örümcek mi o? O ne o? Aa, kocaman yarasa girmiş tuvaletin içine. Aa, çok kötü. Umarım hiçbir zaman tuvaletinizden yarasa çıkmaz. Eh, bu ne ya?
Balık ama ayakları var. Eee... Hmm, bu ne, evrim mi geçiriyor? Ne oluyor? Ben anlamadım ya. Korkunç bir şey bu. Biz çadır kampına gitmek istiyorduk abi. <laughs> Ben bunu gördükten sonra nasıl gideyim ya? Tamam Türkiye'deyiz. Tamam timsah falan yok bizde ama yani olmasın ya. Şuna bak. Arkada daha bir sürü göz var. Bak kaç tane timsah sıraya geçmişler böyle seni yemek için bekliyorlar. Tamam bizde timsah yok ama ben yine gitmek istemiyorum ya. Abla sen hamilesin de bir şey diyeceğim. O ne öyle ya, dört artı bir dubleks ev gibi. <laughs> Bu nasıl bir şey? Kaç tane çocuk var abla orada? Ya da bir tane var da yan mı duruyor yani? Ben anlamadım. Bir, bir sıkıntı var ya. Bura nere? Böyle çöplü bir yer görüyorum şu an ama. Ne o? Bir şey mi var? Ey, bir sürü yılan varmış ya burada. Nere ki bura? <laughs> Taşın altını mı kaldırdılar? Ne yaptılar? Abi şuna bak ya, her yer yılan dolu. Iy, demek ki neymiş, böyle altını görmediğiniz şeyleri kaldırmayın yani. Bak altından yılan çıkabilir. Ee, bir şey diyeceğim. Ee, yaş kaç? Abi bu ne? Bayağı yaşlı bir insan görüyorum şu an. Yani uzun ömürleriniz olsun. Umarım sağlıklısınızdır. Da beni bir sıkıntıya soktu yani. Şu yağ oranı beni çok sıkıntıya soktu. Herkes gemide akşam ne kadar karanlık olduğunu post atıyor ama ben... Ha, sen petrol yerinde çalışıyorsun. Okyanusun ortasında platformlar olur ya, petrol ararlar orada. Abi çok karanlık. Gerçekten çok karanlık. Simsiyah yani, Vanta Black gibi bir şey. Hani karanlık değil bu, bu kapkaranlık. Eee, niye bu kadar böcek var burada ya? Ne olacak bunlara? Hiç güzel değil şu an. Hiç istediğim bir şey değil böcek görmek. yirmi bin dolar. Aa, ben bu adamı biliyorum. Işıkları değiştirmek için dört yüz elli yedi metre yukarı çıkıyor ampulü değiştirmek için ve yirmi bin dolar para kazanıyormuş. Aa, gel de yap şimdi, nasıl yapacaksın? Şuna bak, yükseklik korkum olmasa bile şu an oldu yani. Ben oraya nasıl çıkayım abi, orada gideyim de ampulü değiştireyim, benim elim ayağım birbirine girer yani, ben değiştiremem orada ampul falan. Şuna bak, gidin dronlarla falan yapın bu arada ya. Bu adamı niye yukarı gönderiyorsunuz? Adam atmosferden çıkıyor resmen. Ne oluyor burada? Şu an bir şey olmuyor. Aa, yerin altı sıvılaştı bir anda, ne oldu? Ben anlamadım. Bataklık mı burası şimdi? Abi sen dünyanın dengesini bozdun şu an. Vay, birileri kayak yapıyor. Bir şey diyeceğim. O neydi? Bu ne geçti oradan öyle dalga gibi? Ha sen gidiyorsun. Ha, çığla beraber gidiyorsun sen. Ha, geçmiş olsun. <laughs> Bak korkarım ben böyle şeylerden. Zaten o yüzden de kayağa falan hiç gitmem. Hiç de umurumda olmaz kayak. Abi dalga gibi bir anda bak. Hala gidiyorlar aşağı. Kaç para verseler şu böceği suratınıza koyarsınız. Abi birazdan o söylediğiniz paralar var ya bak.
Orada sıkıntı yaşayacaksınız. Ha, ısırıyor çünkü. Isırdı ısırdı ısırdı. Abi koskoca bu kadar böcek ya. Ben niye bunu suratıma koyuyorum? Bir. Bu böcek beni niye ısırdı? İki. Zehirli midir değil midir? O da belli değil. Üç. Böcekleri sevmiyorum. Yani böceklerden korkuyorum. Dört. Bana yeni bir korku kazandırmadı bu video. Zaten ben korkuyorum bunlardan. Arkadaşımla kendimi videoya alıyorum. Asansörde kalmaktan çok korkuyorum. Ve iki dakika sonra hakikaten asansörde kaldık. Hayda, asansörde kalmak evet sıkıntılı bir şeydir ya. Çünkü böyle o imdat tuşuna basarsın falan. Yani çalışıyor mu çalışmıyor mu o da belli değil. Biri gelecek mi gelmeyecek mi? Ayrıca böyle asansör bir anda şak diye aşağı düşecek mi? Hiçbir şey belli değil. Bu ne ya? Bu dünyanın en kötü binası. Bir şey diyeceğim, burada yaşam var mı? Bunu bir tarattırabilir misiniz? Bu nereye? Böyle bir bina niye var ya? Ayrıca burada bir çıkıntı neden var? Yani çok backrooms ya. Çok tribal. Sıkıntıya girdim şu an. Şöyle bir ihtimalin var olması beni gerçekten sıkıntıya sokuyor. Şimdi yazlık yerlerde olabilir. Başımıza gelebilir. Şuna bak, arabanın motorunun içine yılan girmiş. Oradan sen yolda giderken böyle çıkmaya çalışıyor oradan. Türkiye'de yılan var. Bak ondan sonra da böyle deliriyor. <laughs> Rüzgara kapılıp sallanıyor falan. Abi yazlık yerlerde yılan var yani. Arabanın içine girebilir. Bir şey diyeceğim, bu arabaların içine girmek niye bu kadar kolay o zaman ya? Kedi giriyor, fare giriyor, yılan giriyor. Bunun girilmeyeni yok mu? Eee siz evde ne besliyorsunuz tam olarak? Ha? <laughs> Bu köpeğin adı böyle şeker ya da işte ne bileyim ponçik falan mı ya? <laughs> Oyun istiyor, oyun oyun. Yalnız tatlı köpekmiş de yani korkunç biraz ya. Şuna bak, gözler yanıyor. Bu konteyner bir hastalık taşıyor, tedavisi olmayan bir hastalık. O ne demek ya? Gerçek mi? Yani böyle bilimsel bir şey mi taşınıyor bunda? Abi tedavisi olmayan hastalık taşıyoruz diyor. Ya da acaba şey mi ya, hani karavancılık falan, hani böyle karavana işte hastalıktır karavan gibi. Tam konuşamadım, tam anlatamadım ama hangisi acaba? Level bir easy. Oo, çok hızlı dönüyor. Level iki normal. Oo, bu iyiymiş. <laughs> Bu çok iyiymiş ya. Bu level iki mi abi? Bu Aa, baş aşağı çeviriyor. Yok ya, bu iyi değil, bu zor değilmiş. Oo, bu zor. Bu ekstrem. Zaten bu video gerçek değil bu arada. Ama yani olsaymış evet. Bayağı zor olurmuş. Level altı insane. Abi ben bunu istiyorum ya. Seni böyle bağlayıp gönderiyorlar ya. İstiyorum ben bunu da yok. Yani İstanbul'da falan var, Ankara'da yok ondan. Nere bura? O bastığın yer. O bastığın yer senin. Abi bu kadar yüksekte bu kadar tehlikeli bir yer mi? Bu ne böyle, iş güvenliği sıfır. Kuledeyiz herhalde şu an, vinçte falanız. Şuna bak, her yer paslanmış abi. Oralara basılır mı ya? Gerçekten iş güvenliği sıfır yani. Abi hayır. Hayır hayır, girme oralara. Oralara girme. Ah. Acaba hava boşluğu var mı? Seni bir şey çekecek mi? Yani derin mi değil mi? Ne belli abi. Ee, ne oluyor be? Niye bunlar böyle siyah siyah?
Geldi ekmeği çaldı. Aha ördek geldi, o da onlardan çaldı. <laughs> Ne garip hayvanlarsınız ya, o siyahlar neydi öyle? Yeni korku. Bakalım abi. Abi kayakçı, snowboardçu falan. Tamam, kaya kaya gelmiş. Evet. Ha, bura böyle bir çukur var burada. Ha, abi oraya düşülebilir. Yani bak, evet bence haklı bir korku bu arada. Düşülebilir yani öyle çukura. Bir insan neden merdiveni camdan yapar ya? Şu an bu camlar bana kırılacak anksiyetesi yaşatıyor. Size de yaşatmıyorum abi. Kesin bastığımda kırılacak. Yani ben bu evde bu merdivenlerden ne zaman çıksam, günde on kez de çıksam, yirmi kez de çıksam bu anksiyeteyi yaşarım. Her yürüyüşümde böyle kırılacak artık diye sıkıntıya girerim yani. Evet gençler, bu videonun daha sonuna geldik. Bize yeni korkular kazandıracak videolara baktık. Eğer izlerken eğlendiyseniz aşağıdaki abone ol tuşundan beleş bir şekilde ailemize katılmayı ve onun yanında bir tane like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Abone olmayan kalmasın. Özellikle şu yeni oyun kanalıma herkesi bekliyorum. Şimdi şu videoları da izleyebilirsiniz. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.